Emelce Lezzetli Anlar mutfağında bugün ailece çok beğendiğimiz ve sizlerin de beğeneceğini emin olduğum ciğer kavurması, paf ciğer, akciğer kavurması yapacağız hep birlikte. Aktarmış olduğum çok çok beğeneceğiniz bir lezzet halini alacak bu. Burada bir koyun akciğeri var. Ben bunu kullanmadan önce benim için hijyen çok önemli. Malum hastalık dönemindeyiz. Hijyen çok önemli. Bu sebepten dolayı bu şekilde de direkt kullananlar var ama ben önce o kanlı suyunu yıkadım bir su. Suyunu süzdükten sonra yapım aşamasına bu şekilde devam ediyorum. Aktardığım gibi bir adet koyunun akciğeri var. Ben bunu kendi cihazımla çektim ama siz dilerseniz kasapta da çektirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Derin bir tencerenin içerisine bol su alalım. Kesinlikle burada bol su olması çok önemli. Çekilmiş olan akciğerimizi bu suyun içerisine ekleyelim. Ön kaynatma yapmamızın amacı burada akciğerin kendisine has bir kokusu vardır. Bu kokuyu almak için kaynatma işlemini gerçekleştiriyoruz ki bu kaynatma aşaması yaklaşık 10-15 dakika arası yeterli oluyor. Kaynadıkça üzerinde kefi köpüklenmesi olacaktır. Bir kaşık yardımıyla bu köpükleri alalım. Ardından görüyorsunuz bir süzgeç aldım. Altına da bir kap alın mutlaka ki buradan süzgeçten akciğerlerin suyunu süzelim. Evet, akciğerin yanında en çok hangi salata gider, ne gider? Mutlaka siz de yorumlara bekliyorum ama benim için olmazsa olmaz ayran ve soğan piyazı. Tarifin sonunda sizlerle lezzetli mi lezzetli bir de soğan piyazı tarifi paylaşacağım. Sakın kaçırmayın bu tarifi derim. Tamamen suyundan süzdükten sonra 5 dakika kadar da bekleyelim. Suyu iyice süzülmüş olsun. Bu arada hep birlikte ekleyeceğimiz iç malzemesini doğrama işlemlerini yapalım. Soğan, kapya biber ve yeşil biber kullanacağız ve olmazsa olmaz lezzetli baharatlarımız var. Videomuzda göreceksiniz. 2 adet kapya biber, 2 adet yeşil biber yıkadıktan sonra yemeklik şekilde biberlerimizi doğrayalım.
Gaziantep usulü akciğer kavurması ve lezzetli mi lezzetli soğan piyazı tarifi geliyor. Muhteşem bir tarif. Deneyin, sevdiklerinizle paylaşın. Tam not alacak bir tarif bugün sizlerle oluyor. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bildirim zilini açmanız yepyeni tarifler için yeterli olacak. Doğrama işlemimizi tamamladıktan sonra geniş bir pilav tenceresi de tavada alabilirsiniz. Burada iç yağ kullanıyorum. Şöyle bir su bardağına yakın iç yağım var. Şöyle hafif kırmızılıklar var görüyorsunuz. Ben akciğerden sonra da yağı çektiğim için içerisinde hafif rengi geçti yağ. Şöyle karıştırarak bir 6 dakika 7 dakika kadar karıştırarak yağlarımızı eritelim. Bakın karıştırdıkça yağımız eriyor zaten, bu hali alıyor. İyice eridikten sonra da görüyorsunuz suyunu süzdürmüş olduğumuz akciğerimizi ekleyelim. Bu aşamada biraz sabır önemli. Karıştırarak akciğerlerimizi kavuralım. Şöyle rengi kahverengiye dönmeye başlayınca artık ilk kavurma aşamamız tamam demektir. Ardından 3 büyük boy soğanım var. Bunları yemeklik şekilde doğradım. Gördüğünüz gibi içerisine ekliyorum. Son kavurma aşamasında içerisine eklediğimiz sebzeler tamamen ölmemiş olması gerekiyor. Hafif diri kalacak, ağza gelecek şekilde olmalı. 4 dakika kadar da soğanla birlikte kavurduktan sonra diğer malzemelerimizi içerisine ekleyebiliriz artık. Olmazsa olmazımız baharatlarımız var elbette. Lezzetine lezzet katacak baharatlardan kırmızı pul biber ekledim içerisine ve ardından kimyonumu ekliyorum. Lezzetli sona yaklaşırken evi saran mis gibi yemek kokusunu inanın ben çok seviyorum. Gerçekten güzel sonuca ulaştığımızın da göstergesi oluyor bu yaptığımız tüm yemekler için geçerli elbette ki. Doğradığımız kapya biberi, yeşil biberi de ekledim içerisine. Yaklaşık bir 5 dakika kadar da bu şekilde kavuruyorum.
Aktarmış olduğum gibi son eklediğim soğan, kapya biber ve yeşil biber, yani sebzelerin tamamen ölmemiş olması, hafif diri kalıp ağza gelmesi gerekiyor bu yemekte. Benim için 3 dakika kadar daha kavrulması yeterli olacaktır. Bu arada da o bahsetmiş olduğum lezzetine lezzet katacak yemeğimizin yanında soğan piyazı var. Bunu hazırlayalım hep birlikte. Bir demet maydanozu güzelce yıkadıktan sonra suyunu süzdüm. Görüyorsunuz, ince ince kıyıyorum. Bu salatamız için olmazsa olmaz kırmızı soğan kullanıyoruz. İnce ve halka şeklinde doğruyorum soğanlarımı ve bir kabın içerisine alıyorum. Şöyle iri bir iki tane kalmış içerisinde, hemen onları yakaladım. Onları da doğruyorum. El yordamıyla şöyle soğanları biraz harmanlıyorum. Ardından kıymış olduğum maydanozlarımı ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı sumak ekşisi, yarım limon ekledim içerisine, limon suyu sıkıyorum. Damak ölçünüze göre tuz, 1 yemek kaşığı nar ekşisi ve pul biber. El yordamıyla tekrar şöyle güzelce harmanladıktan sonra artık sunum aşamasına geçeceğiz. Hemen pul biberimizi de ekleyelim. Artık yemeğimiz de hazır. Piyazımız da hazır. Yanına ayran ve tabii ki olmazsa olmaz o sıcacık Gaziantep'in tırnaklı pidesi yok mu? Muhteşem bir lezzet. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum, görüş ve önerilerinizi her zaman olduğu gibi bekliyorum. Sağlıkla kalın.